Gel otur teyze.
Rahatsız olma çocuğum. Rahatsız olmasın. Geç geç. Aman aman. Oh. Oh. Oh.
Hangi tasta su içilmez?
Kafatasında.
Arabaya bak be of.
Sen asıl bacaklara bak. Oh.
Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var, özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider.
Yakalarsam.
Kezban! Kezban! Çekilin! Çekilin şuradan! Çekilin! Çekilin şuradan! Şoför dur! Dur diyorum sana! Kapıyı aç! Aç şu kapıyı! Kezban! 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 Kes! Kezban! Çekilin! Çekilin şuradan! Çekilin!
Hangi tasta su içilmez?
Kafatasında.
Arabaya bak be of.
Gel otur teyze.
Rahatsız olma çocuğum. Rahatsız olmasın.
Geçin geçin. Aman aman. Allah. Oh. Oh.
Sen asıl bacaklara bak. Oh.
Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var, özel özel, bastı mı gaza, güzel mi güzel.
Yakalarsam.